Failleri aklama, Gülistan'ı bul.
Failleri aklama, Gülistan'ı bul. Failleri aklama, Gülistan'ı bul.
Bugün beş Ocak iki bin yirmi dört. Gülistan kaybolalı tam dört yıl oldu. dört yıldır biz Gülistan nerede bilmiyoruz. Ama biz biliyoruz ki etkin soruşturma yürütmeyenleri, Gülistan'ı bulmayanları biz çok iyi tanıyoruz. Bugün burada Süreyya Operası'ndan bir kere daha sesleniyoruz. Gülistan, Gülistan nerede diye. Biz bunu söylemeye devam edeceğiz. Gülistan Doku'yu unutturmayacağız.
Gülistan Doku'yu unutturmayacağız. Gülistan Doku'yu unutturmayacağız.
Bugün yetkililer görevini yerine getirmediği için dört yıldır kayıp olan Gülistan Doku için buluştuk. Bu ülkede üniversite öğrencisi genç bir kadın etkin soruşturma yürütülmediği için karanlıkta bırakılıyor. Ailesi tek tek tüm yetkililerin kapısını çaldı. Yetkililer Gülistan Doku'yu bulacaklarına dair sözler verdi. Dört yıl boyunca bu sözlerin hiçbirinin yerine getirilmediğini görmedik. Ve şimdi yetkililere soracak sorularımız, dosyada yapılması gerekenler var. Olayın üzerinden iki yıl geçtikten sonra kamuoyu baskısıyla gözaltına alınan Zainal Abarakov ardından jet hızıyla serbest bırakıldı. Telefon mesajlaşmalarına, kamera kayıtlarına, Gülistan'ın arkadaşlarının tanık ifadelerine ve Zainal Abarakov'un çelişik ifadelerine rağmen dosyada neden bir baş şüpheli yokmuş gibi davranılıyor? Zainal Abarakov korunuyor mu? Bu soruların cevabını Gülistan'ın ailesine ve bizlere vermek zorundasınız.
Failleri aklama, Gülistan'ı bul.
Failleri aklama, Gülistan'ı bul. Failleri aklama, Gülistan'ı bul.
İlk zamanlar bu olayın üzerine neden gidilmedi? Geçtiğimiz Kasım ayında Gülistan'ın zorla bindirildiği aracın soruşturma başladıktan sonra şehir dışına çıkarıldığını öğrendik. Dört yılda onca delil ortaya çıktı. Ama Gülistan'a ne olduğu hala ortaya çıkmadı. Çünkü hiçbir delilin üzerine gitmediler, etkin soruşturma yapmadılar. Ama bizler bütün şüphelerin peşine düşeceğiz. Gülistan Doku bulunana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.
Karanlığı parçala, umudu çoğalt.
Karanlığı parçala, umudu çoğalt.
Karanlığı parçala, umudu çoğalt.
Yakın vakitte Gülistan'ın ailesi, Dersim valisi ve emniyet müdürüyle tekrar bir görüştürme gerçekleştirdi. dokuz Kasım'da yetkililer dosyanın tekrar inceleneceğine dair söz verdi. Bu sözlerin havada kalmasına izin vermeyeceğiz. Gülistan bulunması için bütün süreç bütünlüklü biçimde yürütülmek zorunda. Ve biz bugün İstanbul'da Genç Feministler Federasyonu olarak bu eylemi gerçekleştirirken Gülistan'ın ailesi de olayın yaşandığı şehirde, Dersim'de Gülistan Doku nerede diye soruyor. Onlara buradan selam göndermek isteriz. Ülkenin dört bir yanında Gülistan Doku nerede sesi yükselmeye devam edecek.